Koyun topluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yok, yatağımız falan her şeyimiz var. Tahtadan.
Vallahi mi?
Sen dağ tarafı gel. Dağ.
Bak şurada dümdüz gidiyorum.
Ya orada sağa dön. Sağ sağ sağ.
Ha şurada şu.
Şimdi kardeşime göstereyim. Size göstereyim.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Arka, ar, ar, arkadaşlar kardeşim de geldi. Bakın kardeşim benim, sana vurma lan.
<laughs>
Şimdi ağzına bile koyacağım ha. Gel lan. Gel kanka, sana yemek verelim.
Yemek. Envanterimde on dört tane biftek var, inek var. Ondan ver.
Dur, tav tavuğu kes, tavuğu kes, tavuğu kes, tavuğu kes.
Nerede tavuk?
Ama sen mi? Sen saldırır mı? Ne? Siz benim kardeşime ha. Ben kardeşim ha. Ağzını kırdım ha. Sen de ha.
Tahtalı köye gidiyor.
Bugatti. Sen kime vurursun ha? Öldü.
Aç oyunda ilk defa Bugatti süreceğim.
Tamam. Bugatti dedik.
Çünkü Bugatti.
Oradan almışsın.
Ne dediğim?
Arkadaşlar kardeşimle bugün takılacağız yani. Kardeşimi de geliştireceğiz. Sağ zırh yapmalıyım. Eşyalarım bayağı iyi. Orada kılıç falan var. Onları alabilirsin.
Taş, taş nerede kılıç?
Taş kılıcım yok. Gel sen, ben gidim kazak. Gel beraber gidelim. Arkadaşlar bu videoda takılacağız.
Bana kazma ver, kazma.
Kazma mı? Veririm. Gel, benim hala mağaram yok. Buraya gel. Ben şuradan kazıyorum genellikle.
Taşım var kanka. Kanka üstüme geldi.
Arkadaşlar şimdi kazdık kardeşime. <coughs> Benim tahtam var mı? Var.
Kanka sen abi yedi tane bana gelmiş lan.
Çok iyi var. Gel buraya.
Kanka sen kırıyorsun, bana geliyor.
Ben de. Ne istiyorsun? Bir tane çilek yapayım.
Tamam.
Bir tane şunu yapayım.
Ben palt, ben balta, kılıç bir de kazma yapacağım. Bana odun ver, odun.
Ben yaptım sana.
Odun istiyorum.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Şöyle şuraya gir. Gir oraya. Bir şey almaya gir.
Dur veririm.
Zengin oldum, zengin oldum.
Reklam. Şimdi uyuyacağız. İyi, ne oluyor? Gel uyu.
Asıl B M W rahatmış bunlar ya.
Lan uyu.
Ben
Al çocuğu.
Bak sen misin? Ne? Sen bana çocuğu mu dedin?
Eee.
Babama mı dedin lan sen? Ben gideceğim.
Gelin gidelim.
Yo B M W'yi de ben yok madene.
Madene gidiyorum ben madene. Madene gidelim madene. Ma <coughs>
Ben sen git madende şeyler kaz, ben de odun kırayım. Gideyim.
Kimi kırıyorlar?
Bütün odunları kırmışsın.
Hə, Ayşə, mənim B M W-lə bu aynı puldadır.
Etraf her yer şeydi.
Yox, mənim Bugatti-lə bu aynı. Ben gideyim kendime kürek yapacağım.
Mən
Kürek. Sana da yapayım mı kanka kürek?
Bugatti deyirəm, mən Ford'la aynıdır.
Sana da yaparım. Sandığa koyarım, tamam mı?
Arkadaşlar <clears throat> ben bir şey düşünüyorum.
Kapıyı ba
Bugün taş kazacağız.
takılacağız diyor arkadaşlar. Şey yapıyor. Değil mi kanka?
Ne bakıyorum?
Kanka ben şey sandığa koydum o kılıç olan yerine.
Ne bakıyorum?
Şurayı.
Ne bakıyorum? Ben böyle bir şey topladım. Granit.
Ne bakıyor?
Ne işimize yarayacak acaba granit?
Granit. O dürbün yapmış. Kırmızı şey değil mi?
Şöyle bir şey.
Granit toplayalım. Ondan basamak yapabiliyorsun. Söyleyeyim.
Ben yaptım zaten. Ben basamağım var.
Kanka benim küreğim var artık. Aa ben acıktım. Yemeğim yok. Ha, şurada var.
Ama bu şeye bir sen Bayağı granit topladık.
On yedi kırk dokuz. Arkadaşlar şöyle ben de kardeşimin yanına geliyorum.
Helal olsun.
Reklam geldi.
Kardeşim çıkıp giriyor. Bence bu kadar iyi.
Arkadaşlar Rus.
Şu granitlerle neler yapabiliriz? Şunu.
Bak köpek.
Benim biz mi?
Arkadaşlar Galatasaray'ı Faruk seviyor musunuz? Seviyorlar değil mi kanka?
Bir Faruk. Ne bileyim ben seviyorlar mı sevmiyor.
Goril Faruk.
Goril Faruk diyor bana.
Goril. Galil.
Galil.
Sen git ekmekleri çapayla topla, çapayla.
Yok bir Alin. Çupam yok. Bu de. Oha, ikisini getirip çiftleştireceğiz. Onunla tabii.
Tohum yemiyor çok. Şey bu da yemiyor. He, inek mi?
Kardeş! Geleyim mi?
Şimdi yeniden geldim arkadaşlar. Geliyorum diyeceğim. Gel.
Aslanım benim gel. Gel bele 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 boğulacaksın oğlum. Bele bele bele.
Kanka bana yemek, bana yemek verin.
Gel evladım. Gel bele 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 gel bele bele. Gel kardeş, Allah reklam.
Bence Ayağı, analı.
Arkadaş arkadaş sus susun. Susun. Arkadaşlar şimdi kardeşim oyunum açalım. Hadi bekliyorum. Gel çocuğum benim. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Ay gelmiyor.
Gel
Gel evladım benim. Helal olsun benim evladıma.
Hadi. Arkadaşlar. Kanka bana, bana yemek verir misin? Dur.
Oradan topla tarlayı sonra gerek.
Tamam, büyük olanları toplayayım.
Öpsler toplanlar gerek.
Tamam.
Oğlum düşme oraya sakın evladım benim. İkinci ineği de bulduk arkadaşlar. Onları çiftleştireceğiz.
Tavuk lazımsa tavuk lazımsa şunları içmeden getireyim.
Evladım.
İster misin?
İkisiniz de gelin. Mallar. Sizi evlen eveceğiz.
Bir tane de bunu eldim.
Kanka bir tane tohumum var. Tavuk.
Mesela burada rombacım var.
Tavuklar getireceğim, tamam mı ben?
Yener ha rombacım yeter.
Çiftleşiyorlar arkadaşlar. Baby çıktı. Bebe. Bebeler oldu. Bebeler oldu. Bebe. Bebe. Bebeler çıktı. Bebe. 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 Allah bebenizi kal. Allah analı babalı büyütsün baba.
Tavuk falan filan. İnek, koyun tavuk getireceğim ben.
Allah babasını kabul vermesin.
Hadi nasıl?
Sen babana diyorum oğlum.
Koyunla tavuk getireceğim kanka ben.
Turuncu yatak yapalım.
Kanka koyunla tavuk getireceğim.
Kardeşime. Bak çiftleştiler ya. Çok tatlılar. Çok tatlı.
Artık karşı.
Kanka sen gö götürdün mü şey küreğini?
Çocuk büyüdü. Çocuk büyüyor.
Çocuğu büyütün sonra da annesini çiftleştirin.
Ay Emrah büyüt. Emrah. Niye öyle az şey çıktı?
Çocuğu büyütün annesini öldürün.
Tarlada niye öyle az şey çıktı Emrah?
Yo, ben ekmek yaptım yedim.
He, normalde öyle az, o kadar az şey çıkmıyordu ona göre. Ya yeter.
Adboy. <laughs>
Şimdi arkadaşlar şimdi neyse. Ee, şimdi topladık. Şimdi ben kardeşime yatak yapacağım tabii. Odunumuz var, şeyimiz var.
Bekle.
Ama ilk önce
Sandığa ben. Kanka küreğini git al, sandığa koydum. Şuraya.
Bilmiyorum.
Surat yalı çapkına bakır. Ha?
Ee, Bahar. Aç ya.
E, surat yalı çapkına bakır açamam.
Aç konuş aç. Git git.
Ben bilmirdim. Ben de bakıram. Yarışta olan yesin.
Arkadaşlar biz şimdi şunları bunları Emrah bana çoklu odun topla. Gel tamam.
Dur gelsin. Çıkalım yeniden geri.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz.
Bekle ben de geliyorum da gelmiyor. Dur.
Ha, sen de bakırsan yalı çapkına.
İkinci oyun var burada Batman diye.
Ha maraqlı düşünürdü.
Kanka gelmiyor bu arada.
Ama bahar bahar.
Bahar kimi bahar.
Ama oyun.
Kanka gelmiyor.
Dur dur dur.
Xəzər babama bahar mahnısı yadındaydı. Bahar deyə mahnı çıxartmışdı.
Bahar bahar bahar.
Susun.
Kanka şey gelmiyor.
Nasıl gelmiyor lan?
Yemin ederim gelmiyor. Ben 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 çünkü moduna moduna mı girsem? Kanka.
Üç. Dört tane var tamam çünkü. Hemen yatak yapak. Yatak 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 yaptık. Şimdi yatağı
Okay.
Boya.
Okay, okay.
bu yatağı sana yapacağım.
Kime?
Sana.
Ben şunda uyuyorum.
Sen bunda yatacaksın. Kardeşime de yatak yaptık. Ye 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 ye. Arkadaşlar taş falan
Yeniden başla.
nasıl koyalım?
Pişmiş taş mı?
Evet.
Kanka şehrime bak. Kanka bak şehrime. Dur.
Ama sen oynamır.
Sevgilim olmak istemedi.
Kanka bak şehir yaptım çok güzel.
O sevgilim.
Kanka.
Ha. Ne var lan gel. Yanlışlıkla geçiriyordum bu arada videoyu. Kardeşim çıktı arkadaşlar şimdi kendimize.
Arkadaşlar çünkü giremiyor.
Neyse videodan videodur olsun. Saçma videoydu. Bay bay.